Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili yaylar. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet, bugün fincanımızın içi gayet güzel görünüyor. Evet sevgili dostlarım. Burada vallahi yüreğin pare pare olmuş. Böyle canını sıkan bir şeyden böyle içinden öfkeni atamamışsın gibi. Ya da alacağını alamadın ya da beklediğin güzel haber gelmedi böyle. Ama dipten baktığım zaman bu arkada bıraktığım bir sorun diyelim. İnşallah gelmiş geçmiş olsun sevgili arkadaşlarım. Evet, üst tarafa doğru baktığım zaman arkadaşlar böyle elini kolunu bağlamışsın, bir yere oturmuşsun. Yani böyle kafandaki bir düşünceyi, bir planı sanki böyle gündeme getirmeye çalışıyorsun. Ya da kafamda ben bunu güzelce oluşturayım. Ondan sonra söyleyeceklerim varsa daha tedbirli bir şekilde, daha planlı bir şekilde yapmalıyım gibi böyle kafanızda güzel bir planı çiziyorsunuz diyebilirim. Sanki böyle aklı selim davranmaya çalışıyorsun. Öfkenle davranmadan yani aklını ön plana getireceksin diyebilirim. Yani aklı selim davranmaya çalışan. Demek ki burada atacağın adımları çok iyi ölçüp biçip tartıyorsun diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada da maddiyatla ilgili sıkıntı çeken birisi sanki böyle bir olay sanki nasıl diyeyim maddiyatla ilgili böyle tam böyle olacakken böyle bir geri dönüş olmuş gibi. Yani ulaştım, evet rahatlayacaktım ben bu parayı aldığımda ya da ben bu işe girdiğimde ya da ben bu kazancı kazandığımda gibi sanki oradan böyle bir geri dönüş olmuş ama merak etmeyin, hemen arkasından tekrar size bir nasip, bir yol açılıyor. Maddiyatla ilgili verdiğiniz bir emek ya da almak istediğiniz ya da beklediğiniz parayla ilgili bir haberin tekrardan böyle size ya artık bitti olmaz dediğin anda size geri dönüş olacak sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, burada bir haber alacaksın ama bu habere o kadar mutlu olacaksın, o kadar keyifleneceksin ki keyifli güzel bir haber alacaksın. Bir de iki kişi bir yola gideceksiniz. Bir yolunuz var. Bu gittiğiniz yolda da niyetiniz, muradınız, dileğiniz inşallah kabul olur ama alttan yukarıya çıkan bir uçak görüyorum. Bu gideceğiniz yol sanki uzak bir yol gibi geldi bana. Yani ya da gitmek istediğiniz bir yer gibi. Yani burada Yani nasıl söyleyeyim size, buradaki gitmek sanki böyle iki kişiyle gidilecek bir yol, bir işlerin, bir güçlerin, bir problemlerin çözüşü sanki böyle bir hane ya da bir iş gibi görünüyor sevgili dostlarım. Yani gideceğiniz yol bu şekilde diyebilirim. Bir kişiye çok öfkelenmiş, çok kızmışsınız. Adeta burada bir boğa çıkmış. Yani böyle kızgınlığınızı, öfkenizi içinizde bastıramıyorsunuz. Yani böyle ben bunu hak etmemiştim, bana bunu nasıl yapar gibi adeta sevgili arkadaşlarım. Yani buradaki öfken, kızgınlığın hak etmediğin bir şeyle karşı karşıya kaldığın için bir emeğinin, bir bilmiyorum mirasının, belki bir mahkemenin, bilemiyorum beklediğin bir haberin gecikmesi de seni kızgınlaştırabilir. Evet dostlarım, şöyle söyleyeyim. Burada bir ağaç var ama böyle sanki üstünde elmalar duruyor. Böyle bir berekettir arkadaşlar. Yani burada senin ektiğin bir tohumun, bir ilişkin, bir yeni başlangıç aşkının ya da bir işinin böyle meyve verip çoğalacağını, yeni bir ilişkin evliliğe gider. Evliliğinde huzursuzluk varsa bir anlaşma olur. Tekrardan bir araya gelme gibi bir şey olabilir. Ya da yeni bir işin tohumunu ekmişsindir. Bunun meyvelerini yiyeceksindir. Anladın mı? Burada bir berekete kavuşacaksındır. Uzun süredir altta böyle kurak bir şey var. Uzun süredir sanki ilişkinde, işinde böyle durağan, kurak bir dönem yaşamışsın. Artık ama oradaki sabretmen bu meyvelerdir. Oradaki başlangıçlar bu meyvelerdir. Yani sen artık bu sabrının, emeğinin sonucunu alacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada şöyle söyleyeyim, uykusuz geceler geçiren birisi var. Bu sanki böyle yedili bir vakitten beri böyle bir uykusuz geceler. Artık sağlık sorunuyla mı ilgili ya da böyle duyduğun bir haberle mi ilgili, yani bu üzüntü sanki altından kalkamadığın, kimselere söylemediğin, yani bir iftira olabilir, bilemiyorum, bir ihanet olabilir, bir yalancıyla karşı karşıya kalmış olabilirsin. Ben nasıl kandım, ben nasıl yaptım dediğin bir olay olabilir sevgili dostlarım. Yani senin uykularını kaçırıyor. İnşallah sağlık sorunları değildir. Bu da gelip geçici bir şey olsun sevgili dostlarım. Ama inşallah üstte iki tane yıldız görüyorum. Bu konuyla ilgili böyle bir haber olabilir, rahatlama olabilir, ferahlama olabilir. Yani İnşallah bu sıkıntılı dönemi arkanda bırakacaksın. Evet, burada bir hayaliniz var. Bir hayalini gerçekleştireceğim. Uzun süredir sanki böyle bir arayıştasın. Yani burada bu hayalin için böyle araştırıyorsun. İstediğin bir şeyi gözün kara bir şekilde araştırıyorsun ama bu hayalini gerçekleştireceksin. Burada kazançlı duruma geçeceksin. Yani bu bir yolculuk için araştırma olabilir, bu bir iş için araştırma olabilir, bu bir insanı araştırma olabilir. Belki bir evlilik yapacağın bir kişiyle ilgili araştırma olabilir ama burada bu da senin hayalinmiş. Yani burada istediğin olumlu bir sonucu alacaksın. İnşallah hakkında hayırlısı olsun.
Evet, burada bir kalp var sevgili dostlarım. Yalnız kalbin üstünde ben bir bıçak görüyorum. Kalbin üstünde bıçak gördüğüm zaman ya seni çok üzmüşler ya gerçekten öyle bir kelime, öyle bir laf duymuşsundur ki kırılmışsındır. Yani ben kalbin üstündeki bıçağı genelde ihanet olarak da görürüm ama öyle yorumlamak istemiyorum dostlarım. Sanki böyle bir söz, bir şey ama buradaki üstte bir aydınlanma var. Yani bu sözle, bu lafla ya da duyduğun ya da gördüğün bir şeyle böyle böyle merak ettiklerin aydınlanabilir. Yani hayatında bir aydınlanma olabilir. Gözün açılabilir. Böyle gözün kara gittiğin bir olayda, her şeyi kabul ettiğin bir olayda, tedirginliklerini bilmiyorum, bağışlayıcı, merhametliliğin, orada bir gözün açılabilir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, burada iki kişi yeni bir başlangıç yapacak. İki kişi bir ağacın başında duruyorlar. Yeni bir başlangıç olacak hayatınızda. Güzel bir başlangıç olacak. Köklü bir değişim olacak hayatınızda. Bu ortaklık olabilir, aşk ilişkisi olabilir. Tekrardan ayrılanların kavuşması olabilir. Ya da cezaevinde herhangi bir yerde olan bir insanın gelmesi ve yeni bir başlangıç, yeni bir hayat. Bilmiyorum, bir iş değiştirme olabilir. Burada yeni bir başlangıcınız var. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Burada da yalnız bir insan var. Yalnız duruyor. Ben yalnızım diyor. Ben yalnızım diyor. Daha başka bir şey demiyor. Ama burada etrafında 2-3 kişi var. Onu seven, ona destek veren, üstte de bir kalp var. Eğer ki böyle bir gönül ilişkisi isteyen ya da böyle evlidir ama yalnız hissediyordur kendini. Bu da olabilir. Böyle etrafında ama onu seven insanlar var. Destekleyen insan, arkadaşlarıdır, evlatlarıdır. Sevilen bir insan sevgili dostlarım. Evet, burada da iki tane basamak var. Sen iki aşamalı bir sorun aşacaksın. İşsizlikle olabilir, maddiyatsızlıkla olabilir. Ya da başvurduğun bir konuyu bekliyorsundur. İkili vakittir ya da ikili vakitte bir haber alacaksındır. Burada da parayla ilgili bir yükselme, bir kazanca geçeceğiniz bir dönem olacak İnşallah. Yani bu paradan dolayı sanki böyle bir huzursuzluk, bir aile huzursuzluğu olmuş. Buradaki bu para gelişiyle birlikte sanki böyle bir hayatında bu olumsuzluklar ve evin içindeki huzursuzluklar bitecek gibi. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.